Selam millet. Bugün 4 dakikada PAMPS nasıl alınır videosunu çekeceğim. Videoyu atlamadan izlerseniz önemli yerleri kaçırmamış olursunuz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncelikle elinizdeki pet daha değerli bir pete takas edin. Ama elinizdeki pet çok değersiz bir petse yanına bazı petler ekleyip değerli pet alabilirsiniz. İkinci maddemizde oyunu İngilizce bir şekilde oynamak var. Çünkü sunucularda petlerin değeri değişiyor. Mesela bizde değersiz olan bir pet onlarda çok değerli bir pet oluyor. Üçüncü maddemizde çekiliş veya yarışmalardan değerli pet kazanmak. Zaten çoğu PKXD kanalı çekiliş düzenliyor. Siz de katılarak değerli pet kazanıp sonra onu takas ederek PAMPS alabilirsiniz. Dördüncü maddemizde yabancı oyunlarla takas yapmak var. Çoğu değerli pet alan arkadaşlarımın söylediğine göre yabancı olan oyuncularla takas yapıp almışlar. Neyden kaynak tam olarak bilmiyorum ama bizdeki değersiz petlerin onlar değerli gözükmesinden dolayı olabilir. Beşinci maddemizde kalabalık partiler bulunmak var. Kalabalık partilerde değerli petler olan oyuncular daha çok oluyor ve siz de kolaylıkla PAMPS'ı olan bir oyuncuyu bulabilirsiniz. Altıncı maddede mağazadan peti alıp daha değerli pete takas etmek var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki mağazaya önceden ayıcıklar gelmişti ve geçen yıl ayıcıklar bayağı değerliydi. Yani herkes ayıcık arıyordu. Bayağı değerli petler falan veriliyordu. Hatta PAMPS, Topias, Boto gibi petlerin arasında ayıcıklar da vardı. Ama ayıcıklar mağazaya geldiğinden dolayı değerleri düştü. Geçen yıl bazı kişiler şöyle yapmış. Ayıcıklar geldiğin gibi satın alıp parti yerine gitmişler ve geldiğini görmeyen kişiler de onlarla takas yapıp değerli petlerini vermişler. Ama artık mağazaya değerli pet gelir mi bilmiyorum. Bugünler Faizka petinin geleceği hakkında bazı söylentiler vardı. Ama konu kapandı falan tekrar açıldı derken gelecek mi? Gerçekten ben de bilmiyorum artık. Ama olur da gelirse dediğim taktiği uygulayabilirsiniz. 7. maddede değerli olduğu bilinmeyen bazı petleri zengin oyuncularla takaslamak var. Biliyorsunuz ki altın tavşan, 2019 sarı domuz değerli petler olmasına rağmen çoğu kişi bunları değersiz olarak görüyor. Nedense ben de hala sebebini çözemedim. Bir sürü takas yaptıktan sonra elinize altın tavşan veya 2019 sarı domuz geçerse takas yapıp PAMPS alabilirsiniz. 8. maddemizde bol bol partilere gidip takas yapmak var. Petin direkt elinize gelmesini beklemeyin arkadaşlar. Bol bol takas yapıp doğru oyuncuyu bulmanız gerek. Benim tavsiyem kalabalık partilere gidip orada takas yapmanız. Çünkü az kişinin olduğu partilerde genelde çok değerli petler olmuyor. 9. maddede ümidinizi yitirmemek var. Şu ana kadar saydığım maddelerden bence en önemlisi bu.
Çünkü uzun süredir Pamps alamıyorsanız ama dediğim taktikleri uygularsanız en kısa zamanda alırsınız. 10. yani sonuncu maddede petiniz değersizse yanına bazı petler daha ekleyin. Çünkü takas yaptığınız kişi daha fazla pet eklediğinizde kabul etme olasılığı artmış olur. Tavsiyelerim bu kadardı. Bu tür içeriklerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Öptüm. Bay bay.